Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber muhabbet kuşu ele kola alıştırma eğitimine birlikte dört yöntemle öğreneceğiz. İlk yöntemimizle başlayalım hemen. İlk yöntemimiz elimize böyle az bir şekilde yem alıp kuşlarımıza beş gün boyunca kafes içerisinde bu şekilde günde iki öğün olmak üzere yedirmeliyiz. Tabi bu işlem boyunca kuşunuzu ilk aldığınızda yapıyorsanız biraz sabırlı olmanız lazım. Çünkü kuşunuz hemen yemez. Zamanla merak ede ede yemeye başlar ve artık her götürdüğünüzde yemeye başladığında yemeye başladığında beş gün sonra kafes dışına salıp böyle kafes dışında yedirmeniz lazım. Kafes dışında da zamanla yiyecektir. Hemen ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz kafes içerisinde yedi gün boyunca bekletmek. Kafes içerisinde yedi gün boyunca kuşunuzu özellikle ilk aldığınız yedi gün bekletirseniz kuşunuz ortamı üç günde kavradığı için kuşunuz ortamı kavrar tam olarak ama size güveni düşer tabii ki, çünkü şey kafes içerisinde artık beni hep salmayacak diye güveni düşer. O yüzden o işlem pek başarılı olmaz. Yine de ben işlemi söyleyeyim. yedi gün boyunca bekleteceksiniz ve elinizi yedi gün boyunca sık sık kafes içerisine götürüp kafes içerisine götürüp elinize çıkmasını sağlayacaksınız. Bu işlemden sonra bu işlem de bu kadar. Üçüncü yöntemimize geçelim. Üçüncü yöntemimiz elinizi kafes üstünde götürüp getirmek. Bu yöntemi de size, ama bu işlem için kuşunuzun size dikkat etmesi lazım. Özellikle ilk aldığınızda hiç dikkat etmez yani pek başarılı bir işlem değil, yüzde on falan başarı gösteren bir işlem. Pek işe yaramaz. Yine videoda gösterdim size. Ve son işlemimize geçelim. Son işlem muhabbet kuşunuzu kafes içerisinde iki üç gün boyunca falan bekletiyorsunuz ama bu işlemde yemlikler çıkık olacak. Kuşlarınızı yemlikler çıkıkken, kuşlarınız içerideyken günde beş öğün altı öğün falan ilk sabah kalktığınızda böyle beslemelisiniz bir iki gün boyunca. Kuşunuz elinizden yem yemeli. Bu işlemde bu işlem biraz başarı ihtimali var. Bundan sonra zaten kuşunuz alışacaktır. Alıştıktan sonra da yemliklerini takın. Bu işlem boyunca kuşunuzu salabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Saldığınızda elinize çıkmaya başlayacaktır muhtemelen. Benim önerdiğim işlem birinci işlem arkadaşlar. Yani elinizle az miktar yem vermek. Ben o işlemi kullanarak kuşlarımı alıştırdım. Bu iki videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.